Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine ETS 2'deyiz. Sizlere çok güzel bomba haberlerim var. Biliyorsunuz ki daha önce 1.55 beta güncellemesi yayınlanmıştı. Ama artık şimdi 1.55 güncellemesi resmen oyunumuza geldi ve yayınlandı. Sizlere şöyle blogdan göstereyim neler olduğunu. Euro Truck Simulator 2 için 1.55 güncellemesinin yayınlandığını ve Steam'de mevcut olduğunu sizlerle paylaşmaktan heyecan duyuyoruz demişler ve şöyle videolar falan paylaşmışlar. Driving Academy ile alakalı bir güncelleme var gördüğümüz kadarıyla. Eş zamansız yükleme dediği bu oyunun senkronizasyonuyla alakalı olan bir güncelleme. Yani oyunun daha hızlı açılmasıyla alakalı olan bir durum. FH Tuning paketi DLC güncellemesi. Bu DLC'ye sahip olan arkadaşlar mevcut FH6 serisi ile ve Volvo'nun FH'ın diğer bir alt versiyonuyla alakalı yeni güncelleme geldi. Yani bu Tuning Bank paketi yeni Volvo'ya da eklendi. Daha sonra yeni Fransa DLC'si için, yani yeni bir Fransa, yeni bir şehir falan filan eklenmedi ama Fransa DLC'sinde yani oyunda siz Fransa'ya gittiğinizde haritada biliyorsunuz gitmeden önce oyun yüklendiğinde bir ekranda bir yüklenme ekranı geldiğinde biliyorsunuz orada bir görseller oluyordu. Bu görsellerle alakalı bir güncelleme, yani Fransa ile alakalı yeni görseller oyuna eklenmiş. Çeşitli güncellemelerle alakalı. Bu arada oyunun da indirime girmiş %75. Onu da size haberini göstereyim. Ve direkt oyundan ben size göstereyim neler olduğunu. Driving Academy'ye gelelim. En önemli ve güzel güncellemelerimizden bir tanesi. Görüyorsunuz. Gerçek hayatta bir çekici sürmeye teşebbüs etmeden önce yetkili bir ehliyet kursundan eğitim almanızı şiddetle <laughs> tavsiye ediyoruz diyorlar. Zaten bunu yapmadan tır kullanamıyorsunuz biliyorsunuz. Önceden buydu. Çekici şoförlüğünün temelleri adı altında bir güncellememiz vardı. Yani ilk bu Driving Academy yayınlandığında. Şimdi ise çekici şoförlüğünün ustalığı eklendi. 26 tane görev var. Daha öncesinde 31 görev vardı. Tabii ben bunların hiçbirini yapmadım. Ama bu yeni güncellemeden sonra birazdan ben de yapacağım. Diğeri de çok yakında yayınlanacaktır. Onu da burada zaten göstermişler. Çıkış yapalım. Şöyle oyuna, kariyere devam et diyelim. Yeni güncellemelerden biri de şu. Görüyorsunuz şu an ekranda. Yükleniyor ikonu eklenmiş. Bu da yeni güncellemelerden bir tanesi.
Diğer bir güncellemelerden bir tanesi de şöyle seçeneklere geldiğimiz zaman ayarlar kısmından örnek veriyorum. Görüntüyle alakalı sizin bir yenilik yapmak istiyorsunuz. Şuradan bir tanesini göstereyim. Örnek veriyorum. En basitinden ölçekleme. %300 diyorsunuz ya. Oyun direkt artık burada size %50 yaptığınızda, %150 yaptığınızda, %400 yaptığınızda nasıl olacağını direkt burada sağ tarafta size gösteriyor. Yani oyuna girip tekrar bakmanıza, bir daha girip bir daha çıkış yapmanıza gerek kalmayacak. Bu da çok güzel bir güncelleme. Doku kalitesiyle de alakalı güncellemeyi görüyorsunuz. Yine aynı şekilde oyundaki nesnelere ve yüzeylere uygulanan bazı dokuların kalitesini ayarlar diyor. Yani bunu yüksek yaptığınızda, örnek veriyorum düşük yaptığınızda, orta yaptığınızda ve yüksek yaptığınızda nasıl olduğunu size direkt gösteriyor. Daha sonra örnek veriyorum ayna kalitesine gelelim. Ayna kalitesinden de mesela yüksek, bak düşük, aracın nasıl kalitesi hemen düşüyor. Orta ve yüksek yaptığınızda size nasıl göründüğünü direkt gerçek bir şekilde hiç oyuna giriş çıkış yapmadan, yani zaman kaybı olmadan size direkt gösteriyor. Biz yükseği seçiyoruz tabii ki de. Ayna çözünürlüğünü bunu da gösteriyor bakın size. Yüksek, bakın düşük, orta ve yüksekte nasıl göründüğünü, yani arkadaki nesnelerin nasıl göründüğünü size gösteriyor. Bu güncelleme bayağı bir iyi olmuş. Mesela bu da ekran uzayı ortam örtmesi diyor. Bak yüksek, orta, düşük, devre dışı. Bakın şöyle orta ve yüksekte nasıl olduğunu görüyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Gölge kalitesinde de gene aynı şekilde. Mesela devre dışı dediğinizde hiçbir gölge olmuyor. Bu sistemi daha düşük oyuncular için öneriliyor. Tavsiye edebilirim ben de. Çok düşük, düşük, orta ve yüksek ve en yüksekte görülmüş olduğunuz gibi gösteriyor. Yani bu birebir gerçek hayattaymış gibi gösteriyor. Bunlar bu şekildeydi. Diğer bir güncelleme ise harita ile alakalı bir güncelleme. Yani direkt harita güncellemesi değil de şöyle örnek veriyorum. Haritayı açtınız, M'ye bastınız. Böyle haritada dolaşıyorsunuz. Biz neredeymişiz mesela? İstanbul'daymışız. Biz böyle dolaşırken işte yakınlaştırdık, uzaklaştırdık. Mesela Hamburg'a geldik. Aa, biz neredeydik diye unuttuk. Neredeydi ya bizim çekici dedik. F tuşuna basıyoruz. Bak direkt bizim çekicimizin olduğu yere, yani İstanbul'a bizi ışınlıyor. Bu da güzel bir özellik. Bu da güzel bir güncelleme olmuş. Volvo güncellemesini zaten size söylemiştim. Şuradan çekici galerilerine girelim. Ve çevrimiçi olarak satın al diyelim. Volvo FH Aero'ya gelmişti bu yeni güncelleme. Yani eski olan Volvo'daki güncellemelerin aynısı, yani DLC'si yine FH6 Aero'ya da geldi. Şöyle göstereyim. Eskiden tıkladığımızda bakın bu kadar böyle noktalama işareti falan filan yoktu. Şimdi artık hepsi var.
Güncellendi yani. Onu da bu şekilde gösterelim. Daha sonra da Fransa'da DLC'sinde söylemiştim size. Haritada yeni mesela şöyle sür dediğimizde yani şu görsel var ya, bu yükleniyor şeysi. Bu yüklendiğinde Fransa'ya dair yeni görüntüler yüklenmiş. Yeni içerikler, yeni görseller yüklenmiş. Ve ayrıyetten de şöyle geldiğimiz zaman da posta vardı ya, e-posta. Onunla alakalı bir güncelleme gelmiş. Şöyle e-postaya girdiğiniz zaman bu arayüzü güncellenmiş. Bakın özel nakliyeler falan filan. Beceriler. Bunlar aynı. Bunlarda bir değişiklik yok. Yani e-postanın bu ekranı güncellenmiş. Onu da görüyorsunuz zaten. Çeşitli arayüzlere eklenmiş oyuna. <clears throat> Pardon. Onu da şuradan göstereyim. Onu nereden bakıyorduk ya? Bir an unuttum şu an. <laughs> Şurada. Ha, özür dilerim. Yeni bir arayüz derken özür diliyorum. Yanlış bir ifade kullandım. Yani şu yükleniyor kısmındaki arayüzden bahsetmiştim. O Fransa DLC'si ile alakalı olan güncelleme, yani yeni görüntülerin yüklendiği güncellemeyle olan arayüzden bahsetmiştim. Özür dilerim. Bunu unutalım. Böyle bir şey yok. Evet, yeni güncellemeler bu şekilde. Bir de senkronizasyon yüklemesinden bahsetmiştim. Yani hızlı açılma. Bu bir nasıl söyleyeyim size, yapay zeka ile mi diyebiliriz artık. Yani oyun daha hızlı açılıyor, daha hızlı yükleniyor. Siz de görmüşsünüzdür. Örnek veriyorum. Şöyle çıkış yapalım.